Ne diyoruz, ne diyoruz? Kötü diyen var. Oğlum iyi lan. Yayın 20 FPS ve bulanıksın. Sen öyle görüyor olabilir misin abi? Gayet normal amına koyayım. Sen biraz öyle görüyorsun kanka. Ne kötü oğlum? Kötü olan da FPS aynı amına koyayım bak. Bak. Aynı FPS insan hızında yapıyorum, değişme yok. Görüyor musun? O drop var lan şu an, bir dakika. Bir dakika, drop var, ondan mı öyle görüyorsunuz acaba? Na, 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 na. Bir drop girdi çıktı, ne bileyim amına koyayım. Bakayım bir. Allah Allah. Ya dün de ne oldu biliyor musunuz? Sesim geliyor mu bilmiyorum ama faturasını ödemeyi unutmuşuz şeyin abi. İnternetin kesildi. Bugün açtırdık. Tam mı açılmadı anlamadım ki amık. E tamam da burada her şey normal gözüküyor. FPS'e de 60 diyor. Muhtemelen bitrate falan yetmiyor herhalde. Siz beni duyabiliyorsunuz mu? Çünkü drop oluyor. Siz beni duyabiliyor musunuz şu an normal? Yok, düzelmiyor işte. Bir yükseliyor bir alçalıyor. Tamam, normal duyuyorsunuz. O zaman oğlum aç kapa yapayım. Birkaç ayarını değiştireyim geleyim. Böyle sıkıntılı izlemeyin çünkü belirli bir sıkıntı var belli ki. Şöyle bir sıkıntı var. Direkt şey nedir onun ismi? FPS şu an normal mi lan? Düzeldi bir anda amına koyayım. Normal mi? Normal değil mi? Bir sıkıntı oluyordu çünkü. Şu an FPS de düzeldi değil mi? Oğlum terledim yine amına koyayım. Ne sıcak bu, ne sıcak ya. İyi, aç kapa yapmıyorum o zaman. Okey. Bir gerginlik çıktı baba, olmaz böyle yani. Ben de hep normaldi abi. Birkaç kişi yazınca ben de ne bileyim herhalde bir sıkıntı var. Bir de drop'u da gördüm. Şalter attı direkt. Neyse agalar, ben size bir şey yapıyordum. Emote'ları söylüyordum ben size. Şimdi bir la ekledik. Bu la'yı sordum. Dedim ki bak istiyor musunuz? Çünkü yine en çok oy alan ve istenilen şeylerden birisi olmuş emote tasarımda. La'ya ne diyorsunuz? Bir de böyle abuk subuk artık kombinasyonlar açıldı. Abla yazabiliyorsun bizim emotlarla. Olala yazabiliyorsun. İşte ne bileyim sert abo sert sert sikim la yapabiliyorsun İrem'inkini konseptleyerek. Böyle olabiliyor. Bir sürü yapıyorsun ama bilerek olmadı yani. Vella, la vella yapabiliyor. Ama hani bunu bilerek yapmadık arkadaşlar. Yani la istiyorsunuz ekleyeyim dedim. Kombinasyon açıldı. Hatta bu benim aklıma bir fikir getirdi.
Fikir şu amık. Bence gerçekten beğeneceksiniz. Rekkitz'in her üyesi bir kelime bir şey yapacak ama bizim ayarladığımız bir cümle. Eğer varsa öyle taşşaklı adam altımıza da abone olacak. 6 tane adama da abone olacak. Ona özel bir cümle yazabilecek. Hani o kadar böyle şeysin yani. Vay amına koyayım. Nasıl fikir? Ama bu gerçekten taşeron adam işi yani. 6 tane abonelik atacağım baba. Taşeron ya olman lazım yani. Ve özel oluyor yani, anladın mı? Sadece sende oluyor. 6 kişiye abone olursan gibi. Kötü diyenler hayatında abone olmak istemeyen adamlar muhtemelen. Pum yani. Bak hani Amerika gibi bir ülkede olsaydık böyle tonla cümle yazardık. Herkes bir 2-3 tane kelime attırsa, onlar bir cümle olsa, bizim ekipteki adamlar herkesin rengi kendi ayrı ayrı. Oha be. Ben bunu bir Rekkitz'e söyleyeyim. Ben bunu bir Rekkitz'e söyleyeyim. Şimdi bir de Toqtir Süper ekledik. Bu süper size bahsettiğim animasyonlu olan logom olsun demiştim ya dün. Böyle gelsin, K yapsın gibi sikko bir anime girişi yapsın. Onu ekledik ancak mobilde gözükmüyormuş animasyonlar. Ben bunu bilmiyordum. Normalde şimdi PC'de gayet sıkıntısız bir şekilde gözüküyor. Ben normal bütün animasyonları da bu Toqtir Süper'de görüyorum. Mobilde problemmiş bu animasyonlar. Orada bizim günahımız yok. Twitch hizmet ver kardeş. Bu ne la? Twitch hizmet vermiyor işte, anladın mı? Hizmet vermiyor. Evet, aynen öyle işte. Mobile getirmemişler. Getirmişler emotu ama mobilde yok. Böyle süper kapsamlı düşünülmüş bir etkinlik yapmışlar yani. Helal olsun. Derinlemesine düşünmüşler. Evet, şeyde ya süper animasyonunu yapan arkadaş hazırlamış. Bilmiyorum ben onu tam. Hani o noktada şey yapmış. Anladığım kadarıyla ilk başlangıcı beyaz boşluk bırakmış. Beyaz boşluk bıraktığı için de beyaz veya siyah olarak gözüküyor işte renk temanıza göre. Ne sikimse işte öyle ayarlamış arkadaş. Durum o. Bana emote fikri vermelisin. Çok şey düşünüyorum ama net bir şey yok kafamda ustam. Abi gir emote tasarım odasına, çocuklar her gün bir şeyler atıyor. Ya benim de çok hoşuma gidiyor. Yani günün sonunda bizim komünitenin bolca oylayıp kendisinin hazırlayıp yaptığı bir şey. Yani chat'in emotlarını beraber buildliyormuşuz. Yani sizin sevdiğiniz şeyler kapsamında gelişiyor. O yüzden hoşuma da gidiyor bayağı yani. Ya en azından genel olarak beğenilen şeyleri koyuyorum emote kısmında hazırlanan. Var mı bu arada az önceki problem hala chat? Tabii bu arada atmasalar fikir de veriyorlar. O bayağı iyi oluyor. Chat'in seni yüceltmesi ne oluyor amcık? Yok değil mi? Okey, adamsınız. Baylar bugün Bugün iyiyim. Bugün güzelim. Gerçekten güzelim. Bugün Allah'ın izni ve peygamberin kabliyle dün başladığımız This is the Police beni bayağı sardı. This is the Police'e devam etmek istiyorum. Müsaadenizle. Müsaadenizle. This is the Police uzun bir oyun ancak bayarsak bu dünkü Glass'ı indirdim. Hani dedim ya sikiyim Musallat Exe versiyonunu yanlış indirmişim diye. Onu geri indirdim. Bir Puppet Combo oyunu sıkarsak ona zıplarız. Ulan hiçbir şey sarmazsa yaptığımız. Giriyorum oyuna, bunalıyorum falan. Bizi her zaman açık kucaklayan, kolları açık bir şekilde bekleyen bir Hearts of Iron 4'ümüz var. Bizi hiç yanıltmaz, bizi hep sever. Biz onun yüzüne aylarca bakmasak da bizi ister ve gel oynayın der. Bunlar mevcut ama ilk plan hani bu gece sardığı yere kadar This is the Police ve sarmazsa diğer oyunlar. Haberiniz olsun. Ne zaman bitecek bu amık oyisi? Abi achievement alma fikrine çok düştüm. Çok sarıyor achievement almaya çalışmak. Ver bana hui. Malzurra, Ömer T, Halit, Kalterios, Kaptan Fox, Speedrank, Spoodrank, Qui-Gon Master Jedi, Mr. Erkli, Heyvan, Mr. Rekko, 30 Bretto, Atletli Adept, <laughs> Serbest Mermer, Vishima, Kledon, The Blues 100 bit yollamış. Ustam bu cici kuşların Çankırı Güzel Sanatlar Lisesi'nde okul birincisi oldu. Eyvallah. Güzel. Bu güzel haberimi seninle paylaşmak istedim. Moral ve motivasyonun için çok teşekkür ederim. Eyvallah abi. Güzel yavrum. Hayırlı uğurlu olsun. Bizim sektörde aç kalmaya hoş geldin. Bundan sonra artık hayatında başarılar diliyorum abi. Biraz zor geçecek hayatın. Herkes taşşak geçecek çünkü. Ha güzel sanatlar mı? Hamburger mi yapıyorsun amına koyayım <laughs> falan diyecekler. Hani hep böyleydi biz yaparken çünkü biz okurken falan hep böyleydi. Bize de diyorlardı. Oğlum arkadaşlar şu an benim ona fakir kalacaksın yapma pesim var. Çünkü ben de ondanım. Hani siyahilerin birbirine belirli bir pesinin N pesinin olması gibi düşünün. Anladın mı? Çünkü ben de güzel sanatlar okudum. O yüzden ona öyle takılabilirim. Siz yapamazsınız ama mesela bunu. Hakkım var amına koyayım direkt. Ailen ne diyordu güzel sanatlar gitme fikrine? Hiçbir şey demediler ya. Hatta onlar şey abi nasıl diyeyim sana baya böyle para gözüyle baktılar. Hani oğlumuz işte nasıl diyeyim gitsin okusun istediğini yapsın modunda değil de daha çok aa geleceğin mesleği bir tane üç boyutlu animasyon yapar paranın amına kor falan <laughs> diye yolladılar. Öyle bir şey yok ama yani hani yani çok çok yüksek seviye bir iş yapıyor olman lazım, anladın mı? Yoksa genel anlamda yaptığın işle düzgün bir maaş yapabilirsin. Çok hani böyle iş bulabilirsen o da. Çünkü Türkiye'de belli baba oyun tasarım site cart curt işlerinde bulunan adamlar. Keza yeni yeni gelişiyor gerçi de yine de bir yurt dışı gibi değil. Yurt dışında çok fazla imkan var bu işte. La Sedo tam 77. bölümdeyken yayın bildirimi geldi. <laughs> Ulan Sedo.
Allah Allah. YouTube'dan para kırmaz mısın Sedo? Neyde, çizimlerde mi? Yoksa ben mi? Biz yakında YouTube'dan para kazanmaya başlayacağız. Bizim YouTube kanalında eğer onu diyorsan onu da editöre vereceğim ben. Al yani, sonuçta günün sonunda en büyük emek burada senden. YouTube bakımından, yoksa içeriği biz yapıyoruz günün sonunda ama onun olsun diye ona vereceğiz. Zaten çok da bir şey kazanmıyordur herhalde. Ama çizim videoları vesaire diyorsan o da tutmuyor abi. Gir bak yani, göt möt çizmediğin sürece çok tutmuyor. Bu adam da benim yazdığım hiçbir şeyi görmüyor amına koyayım. Yazsaydın görmüştüm şimdi kanka. Emirhan adamdır. Allah Allah. Bedir Arduç, Caner Çek, Shift Talha, Momo 3 lira yollamış. Edit nasıl demiş. Nasıl abi edit? Edit nasıl kanka? Lukertus hoş geldin yavrum. Evet memur bey, bu video. <laughs> Ne yaptın abi? Yedik yine bir şeyler abi götten. Vallahi yedik. Ne oldu? Başka bir şey geldi. Yok. DMCA istemiyoruz abi. Ulan sayın savcım ne yaptın ya? Homofobik oldu. Hayırlı olsun. Yarrağı yedin. GumandaN çizimi öğret bize, derse başla abi. Yapılır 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 abi yapılır. Yapılır. Gerçekten yapılır. Yani birazcık şevkim kırık o konuda. Birazcık istek lazım. Yani şöyle istek lazım. Sizin istediğinizi bilmem lazım kanka. Ben hakikaten geçen sefer bayağı da bir ders yaptım yani. Özellikle 3 yayın falan buna ayırdım sırf. Millet yarrak çiz, helikopter çiz, beni çiz falan diyordu. Yani bütün hevesim kırıldı abi. Bundan sonra da yayın böyle bu arada. La niye fokusun gidiyor senin?
Kademeyi gördün mü amına koyayım? Kademe kademe düzelttik. Kademe kademe düzeldi o. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Arada bir attırıyor yani. Von Manstein'e 100 bit yollamış, link atmış. Oğuz süper çocuk yollamış. Letality usta hiç neşem yok bugün. Az gülmeye geldim. İyi ki sen de varsın. Eyvallah be kardeşim. Amına koyayım. Baylar bu arada İstanbul size de boş hissettiriyor mu? Yani hani boş şey anlamında değil. Boş. O anlamda değil. Hani hakikaten boş. İnsanlar böyle tatile gitmiş gibi falan hissettiriyor mu? Gerçi onsuz her gün boş. Amına koyayım. Aga. Herkes bir memlekette falan değil mi? Döndünüz mü peki? Var mı şu an chatte memlekette olan? Sen mimar mısın? Ne alaka amına koyayım? Komut harikasın Logar.